Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasındaki Serbest Ticaret Anlaşması görüşmeleri dün Washington'ın ev sahipliğinde resmen başladı. Uzun bir sürece yayılması beklenen müzakereler sonucu uzlaşma sağlanırsa bu dünya tarihindeki en kapsamlı ticaret anlaşması olacak. İlk tur görüşmelere katılan Avrupa Birliği temsilcilerinin Euronews Washington muhabirinin iyimser misiniz şeklindeki sorusuna verdiği yanıtlar genel itibariyle olumlu yönde. Evet, fazlasıyla umutluyuz. Her şey yolunda gidecektir. Bu bütün taraflar için büyük bir fırsat. Türkiye'nin de Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği ortaklığı dolayısıyla yakından izlediği görüşmeler, Washington'la Brüksel arasında geçici bir gerilime yol açan casusluk skandalının ertesine denk geldi. Ancak uzmanlar tarafların konuya pragmatik yaklaştığı görüşünde.
Is that there's broad consensus on
Burada Amerika Birleşik Devletleri'nde gerek Kongre gerekse hükümet kanadında serbest ticaret konusunda bir fikir birliği var.
both Democrats and Republicans would like to see open, free trade agreements a wide range of
Hem Demokratlar hem de Cumhuriyetçiler geniş bir yelpazede ortaklar arasında açık ve serbest ticaret anlaşmalarından yana.
They are all behind the euro, behind Europe, etc.
There's a
Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasındaki ikili ilişkilerin değişim geçirdiğine dair bir tespit var.
bilateral relationship. It's no longer a security supremacy of that relationship and we don't yet have the kind of
Bu artık güvenliğe dayalı bir ilişki değil. Şimdi ekonomi daha öncelikli. Ancak bu türden ilişkiyi destekleyici kurumsal mekanizmalara sahip değiliz.
to
Dolayısıyla Atlantik'in iki yakasında serbest ticaret anlaşması için daha iyi bir zamanlama olamazdı.
that
If successful, an agreement
Başarılı olunursa bu anlaşma Atlantik aşırı ilişkiler için Soğuk Savaş döneminden bu yanaki en büyük itici gücü teşkil edecek.
is seen by
Bazı gözlemciler bu girişimi Batı'nın Çin ve Hindistan gibi küresel ekonomide etkinliği artan ülkelere karşı son çalımı olarak değerlendiriyor.
China, India and others. Stefan Grobe, Euronews, Washington.